Sevgili izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz evde Sertavul ailesi oturuyor. Sertavul ailesi bugünlerde çok zor günler geçiriyor. Mutsuzlar, hüzünlüler. Çünkü başlarında çok büyük bir dert var. Bu Kurban Bayramı'nda Bodrum'a mı yoksa Çeşme'ye mi gidecekler karar veremediler. Allah kimsenin başına vermesin. Komşuları ve yakınları bunu Beyaz Show'a bildirdi. Hemen ekibimizle beraber atladık Sertavul ailesinin villasına geldik. Gelirken de elimiz boş gelmeyelim dedik. Her evin ihtiyacı sushi, pro. Ekibimiz de Ginger'la sörf tahtası getirdi. Kapıyı çalalım bakalım aile burada mı? Sertavul ailesinin evi mi? Evet. Tek hizmetçi misiniz? Allah kimseye göstermesin. Selamlar. Aman aman bacım, aman bacım. Sushi getirdim. Çocuklar gel. Gezelim içerisinde. Çek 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 Fatih çek. Çek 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 şurayı çek. Allah yani inanamıyorum ya. Dolapta Roquefort peyniri göremiyorum. Bu domatesler normal domates mi? Organik domates yok mu? Çocuklar bunları mı yiyor? 2012'de insanlık dramı sayın seyirciler. Gelin çocuklar yukarıya. İnanamıyorum. Asansör yok. Öyle mi? Her gün bunları böyle mi çıkıyorsunuz villada? Yazık, gerçekten de çok yazık. Burada yaklaşık 7-8 oda görüyorum. Spor malzemelerini koymak için özel bir odanız yok mu? Evet. Fatih çek bunları. Artık yürek parçalanıyor. Evet. Burası da salon. Tek salonunuz mu var?
Tek.
Abla tablo göremiyorum duvarlarda. Tablonuz yok mu yoksa? Tablolar nerede? Anlat kardeşim şimdi bana. Anlat bacım. Anlat 70 milyona derdi. Bak hepimiz senin için geldik buraya.
Ne anlatayım ki Beyaz abi? O kadar zor durumlardan geçiyoruz ki anlatamam. Yani kaç gündür ne yediğimizden ne içtiğimizden hiçbir şey anlamadık. Benim çocuklarım tenisi bile bıraktı abi. Karım pilatese gitmiyor artık. İnanır mısın? 3 gündür şu boğazımdan bir yudum frappuccino geçmedi abi. Biz Bodrum'a mı gideceğiz yoksa Çeşme'ye mi gideceğiz? Biz bu bayram nereye gideceğiz karar veremedik abi.
Tamam, kesin, kesin, kesin sonra devam. İşte gördüğünüz gibi sayın seyirciler, Türkiye'nin her yerinde bir dram, her köşesinde acı bir hikaye. Sertavul ailesi tatile nereye gideceklerine karar verememiş hale gelmişler. Bodrum'a mı yoksa Çeşme'ye mi?
Gerçekten çok utanıyorum. Bazen annemin yüzü geliyor gözümün önüne. Evladım oturun oturduğunuz yerde, bu bayramda bir yere gitmeyin diyor. Vicdan azabı çekiyorum abi. Karım Bodrum'a gitmek istiyor. Çocuklar gözümün içine bakıyorlar. Baba biz Alaçatı'ya gidemeyecek miyiz diyorlar. Sen bizim büyüğümüzsün. Ne olur Beyazıt abi bize bir yol yordam göster. De ki kalın kardeşim bu bayramda bir yere gitmeyin. Annenizin babanızın elini öpün de.
Olmaz, olmaz. Paranız var, öyle şeyler olmaz. Sertavul ailesi üzgün, Sertavul ailesi perişan. Fakat üzülmeyin, Türkiye'de çünkü sizin durumunuzda birçok aile var. Yalnız değilsiniz. Evet, şimdi Bodrum mu, Çeşme mi, ailemizi nereye göndereceğiz? Bununla ilgili hemen ufak bir test yapacağız. Her soruya 3 saniye içinde cevap vermenizi istiyorum. Yalnız 3 saniyeyi geçerse ne Bodrum'a girebilirsiniz ne Çeşme'ye girebilirsiniz. Bodrum'u da hak etmiyorsunuz, Çeşme'yi de hak etmiyorsunuz deyip sizi rezil ederim ona göre. Evet.
Geçmez, geçmez. 3 saniye geçmez.
Harika. Hemen ilk sorumu soruyorum. Biz eve sörf tahtası getirmeseydik daha önce evinizde sörf tahtası var mıydı?
Yoktu.
Sörf tahtan yok senin Alaçatı'da işinde. İkinci soruyu soruyorum. Mevsimin ilk taze sarımsak yapraklarının tadını denemek için Haşmet Babaoğlu gibi yol üzeri salaş restoranlarda durup zeytinyağlı ekmek banar mısınız?
Soruyu
3 saniyeniz var, çabuk geçiyor.
anlayayım.
Geçti, geçti, geçti. TS devam ediyorum. Demet Akalın bu sene Bodrum'da hangi koyda sahne aldı?
Bardakçı koyu.
Bardakçı koyu doğru cevap. Testi daha fazla devam ettirip sizi rencide etmek istemiyorum. Sizler biraz Çeşme insanı değilsiniz. Sizi Bodrum'a gönderiyoruz.
Harika.
Evet, Sertavul ailesiyle beraberdik. Sertavul ailesiyle beraberdik. Bodrum'a mı gidecekler yoksa Çeşme'ye mi gidecekler konusunda çaresizlerdi. Hayatları bir kabusa dönmüştü. Fakat Beyaz abileri sessiz! Beyaz abileri yetişti ve onlara kim olduklarını hatırlattı. Siz de şayet böyle çaresiz durumdaysanız Beyaz abiniz size bir WhatsApp kadar yakın.
It's a rich man's world.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.